Şimdi arkadaşlar ben dahil olmadan şu üçlü grup hayatında ilk defa bir şeyi eksik yaparak, yani ben olmadan bu iki arkadaş Umre'ye gidiyor.
Şimdi arkadaşlar Evet arkadaşlar ama
Bazı olaylardan dolayı
kanka ben de bir daha giremem çünkü ben biliyorum.
ben gidemiyorum.
Ben şimdi gideceğim, benim iki olay olacak kanka. Sen bu parası bilmem ne nasıl gidiyorsun?
Aynen, ben o olaylara fazla girmek istemediğim için gitmiyorum.
Kendi boğazımdan kestiğim parayla gitmem bile mesele olur yani.
O kadar özgür değilim maalesef. Buraya gelirken bile annemle kavga ederek geldim.
Yani Nurak'tan dışında şeylere bakalım yoksa buraya gelelim kanka.
Annem bilmiyorsun. O yüzden alışverişe çıktık. İhtiyaç listesini link olarak aşağı bırakırız.
Gel kanka gel.
Benim şey hemen link olarak aşağı bırakırız arkadaşlar.
Düşecek.
Listeyi eğer gitmeyi düşünenler aynen ne aldığımızı falan, değil mi?
Arkadaşlar hepsini YouTube kanalımıza bahsedeceğiz. Neler götürmelisiniz, neler yapmalısınız. Nereden ne alınır ucuza.
Yani bize en yakın yer Esenler Meydanı olduğu için biz bu ihtiyaç listesini buradan temin edeceğiz.
Ucuzlar bende. Bak bakayım şu şal pantolon nasıl bakayım, yok çok
Neyse. Şu an meydanın başlarında bir mağaza varmış.
Ben
İhtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz. Oraya gidiyoruz.
tamam kanka ya. Olur olur, benim altınım var. Kanka yetiyor yetiyor şu an.
Döviz hesabı.
Yetiyor kanka benim.
Burası.
Ay şeyden camlar varsa kendisi alalım ya. Ve sabun alıyoruz. El sabununa falan gerek yok. El sabunu yokmuş ya.
Ama alamadık çünkü ellerinde yokmuş.
Bir internetten baktım çok ucuz ama buradan alsak daha şey olur internetten.
1 Eylül'e kadar gelecekmiş.
Ne kadar olduğunu sorsaydık keşke ya.
O yüzden.
Fiyatlarını sormak gerek. Sor bir bakayım kanka.
Aynen fiyatlarını sorsaydık.
İnternetten alıyor, ben terliği görüp alalım.
Bir de numara falan dedi. Sizin numaranızı alacak mıydı?
Terlik kanka. Hayır hayır, ayak numara. Terlik ya.
Tamam, ayak numaranızı alacak mıydı?
Almayacak adam zaten stok gelecek ya, hepsi bitmiş.
Ha.
Biraz daha ucuz sabun mu?
Fiyatlar ne kadar dedin Gülcan? <laughs>
Patik 150 TL. Sabun 50 TL.
Evet, iyi boş ver.
Ben bu arada internet sipariş ediyorum.
Umre'den bağımsız birkaç şey alacağız. Yani bağımsız derken ona alakalı ama hani kıyafet tarzı şeyler alacağız.
Hayır, Umre ile alakalı da kıyafet falan. Bol pantolon arkadaşlar bütün
Bol pantolon, ferace, eşarp, bir de yani <laughs> bağımsız derken günlük hayatta da kullanılan bir şey ya anlamında söylemiştim.
Umre'den bağımsız olanlar. Evet. Hayır yani sadece şey ne o? İran malzemeleri dışındakiler.
Ha, aynen. Onlara bakacağız. Onları alacağız. Bu arada gittiğimiz yer çok güzeldi.
Bir fiyat taraması yapalım.
Yani ben ilk defa böyle bir yere girmiştim. Seda öyle.
Çünkü işimiz düşmedi kanka da ben biliyordum yani öyle şeyleri.
<laughs> Aynen. Güzel mi? O yüzden gittiğimizde böyle takılar, Umre'de satılan malzemeler falan vardı yani. Yani Seda'nın dediğine göre bazı insanlar buradan aynen.
Bunu insanlar buradan tamamlıyor yani çünkü kilo hakkıyla getirdiğin için çok fazla şey getiremiyorsun. Çok yüksek hediyelik bir şey getiriyorsan buradan alıyor insanlar genelde kalanlarını.
Yani hediyelikleri burada tamamlıyorlar.
Bir kısmını oradan getiriyor çok yakınlara. Diğerlerini buradan alıyorlar.
Ama çok güzel şeyler vardı. Ben hep derdim ki Umre'den gelen hediyelik şu cam yüzükler var ya.
Evet, inşallah getireceğim nasip olursa.
Onları hediye gelmişti ve ben kırmıştım. Nereye çarpsam çatlamıştı.
Benimki de kırıldı ve çok güzel.
Ben hep üzülmüştüm. Bir daha nereden bulabilirim? Aslında belki araştırsam bulabilirdim ama aynı maneviyatı vermemişti.
Evet ben bu arada buradan alacaktım kanka da bitiyor şu an.
Bunu böyle bir yerden alırım.
İnşallah nasılsa ben getireceğim arkadaşlar.
Evet. Allah stoplu getir <laughs> yedekli.
Evet kanka.
Kanka cebine bir avuç koy.
Kanka onları kendime kanka onları böyle şey çok bol alıyorum zaten. Ben yüzük de alırım bu arada zaten.
Gülcan sen de bana ayrı getir tamam mı Gülcan?
Tamam.
Seni seviyorum biliyorsun.
Evet sen.
Sıcak çok. Ve böyle zamanlarda AVM alışverişleri en favori. O yüzden şu an AVM'ye gireceğiz. Tamam, eğilmiyorum.
Erkek bölümü. Erkek bölümü. Cüzdanın aynısı.
İşte benim onun çizgisi var. Her zamanki gibi konudan bağımsız olarak her şey tutuluyoruz. Şu tatlılığa bakın. Defacto'da. Evet. Link vermiyor. <laughs> Aşağıya. Bir tane şey akım var ya, böyle yerdekini alınca bir şey bedava. <laughs> Onları falan yakaladım.
Aynısı değil mi son?
Hayır, şeyi çok rahatsız. Tabanı.
He, nasıl Seda sence?
Kanka boynunda taşımalık.
Çok süslü.
Elinde alma.
Bunun uzunu olacak.
Boynunda olacak renklerini soruyorum.
Renk olarak gösteriyor.
Ha, yani nasıl? Kumaş olsa daha iyi sanki değil mi? Parlaklığı olmaz.
Ben çok istemiyorum burada gezmek.
Bir de daha şey olur. Rahatsız edebilir. Biraz parlar bir de şöyle.
Uzunla değil, beğenmedim. Hiç boşuna şey yapmayın.
Şey tamam şöyle çok
Şey daha iyi olur.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek
kalın mı?
Bunu mu çok?
%50'ye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
Kırmızı.
Keyifli alışverişler dileriz.
Çok mu kaba durur lan böyle?
Bence çok nazik hoş. Ama kısa sanki.
Aynen.
Kısa geldi. Boy olarak yani.
Ya bence bu uzun abi.
Arkadaki daha aa, güzel.
Güzel değil mi? Ama 700 lira.
Hı.
<laughs>
Fiyatı da güzel. İşte bak şöyle bir şey, bu tarz şeyler. Bunu kahverengisini almıştım ben.
Alabilirim bu arada 700. Bu arada bunlardan bedeni varsa alabilirim bence. Olabilir. Ama işte bende şey, bunun işte bende kahverengisi vardı.
36. Hı.
Onu terziye vereceğim. Çünkü geniş gösteriyormuş beni. Annem öyle dedi.
Şu siyah kanka. O 42 beden. Bir sürü bedeni de var.
Ha, bu arada şu çantalar da çok hoş. Şu an çanta almayacağım tabii ki.
Şu an biz kapalı bir şey orada takmak için bir şapka arıyoruz.
Diyeceğim bu olabilir mi?
O da çok böyle tatil şeysi <laughs> vibe veriyor.
Evet, o yüzden diyorum, anladın mı? O da bana şey vermedi.
O yüzden böyle bir şey almamız gerektiğine inanıyorum.
Böyle bir şey daha mantıklı ama böyle dedikleri
Ay.
Gülcan diyor ki işte
rengisi neyse.
Bence fark etmiyor.
Gülcan sen ne diyorsun? Gülcan'a göre başını da koruması gerekiyormuş.
Kanka genelde böyle takıyorlar.
Ya zorunluluk değil ki.
Ama bu da çok tatil vibe veriyor.
Zorunluluk değil kanka, çok sırıtırsın.
Ama
O yüzden diyorum.
Ya ne alakası var? Ben umursamam, bence öyle şeyler saçma. Ben böyle de takabilirim. Sonuçta başımı korumayacak mı? O zaman güneş gözlüğü de saçma. Tatilde takılıyor. Ben umursamam öyle şey.
bilmiyorum, toplulukla aynı şey.
Ben de sakin ol, bir şey demedik.
<laughs>
Sakinim zaten de şey
Ama çok şey kaçıyor gibi geldi bana.
Genelde böyle topluluk fotoğraflarında bunu çok görmeye alışık olmadığımız için galiba öyle de gelebilir.
aynen. Ondan ben.
Ama herhalde biz ay şu çantalar çok geniş ve hoş değil mi?
Evet çantalar.
Yani minikleri takılabilir. Şöyle.
Bak şu belki bak hem öne doğru çok geniş.
Yani evet, bunun arkası o kadar şey yuvarlı olmadığı için hoş da.
Şu fiyonk çıkarılır bence.
Bence böyle de olur. O zaman çok küçük yapacağım.
O yüzden değil.
Ya ben sakinim bu arada.
Ufak bir sinir krizi geçiriyoruz. <laughs> Bir denesene. Bir denesene. Sen terlik mi bakacaksın?
Yani. Evet, terliğim var. Ben sana telefon askısı alsaydım. <laughs> Hemen kullanırdım.
Hı? Bak şu da çok güzel.
Şurada da var 300 liraya.
Bunlar ne kadar ki?
440.
440. Şu 300 liraymış kanka. Bu. Bu 300 TL.
Ha iyi, o da güzel ha.
İşte deneme yerleri şu an insanlar oturmuş.
Şunu şöyle çıkarıyorum.
Benim takip ettiğim bir çift yeni gitti ve onlar kadın erkek şu modelden almışlardı.
Evet, ben de bunu gördüm.
Onlar beni terletiyor ya. Ben eczanede bunu giyiyorum.
Kanka çorapsız terletir bu arada ya da ince çorapla.
Dünya var mı?
Çorapsız da terletiyor. Şu mavisi rengi çok güzel değil mi?
Ben de çok beğendim.
Tatlı.
Şey ya bu arada 38,5 geldi.
Ha. 39 verelim ablamıza.
Şey bu rengi beğenmedim ya.
Şunu diyorum.
Ama rahat.
Ben de o rengi beğenmedim. Bu daha güzel.
39 mu?
Evet. Biz aldığımızı yerine koyan insanlarız. Fikrimiz yok. Tam yürü.
Bu da ya.
Çok önemli. Ay çok tatlı.
Ben normal şey siyah.
Babet arıyorum da.
Ben aldım onlardan.
Siyah babet yani her şey kombinlenebilir.
Ama çok güzel.
Çalışıp hem sosyal olmak çok zor. Arkadaşlar çünkü her an sosyalleşirken bir anda overthink. Overthink mi tabii değil.
O
Overthink zamanı gelebiliyor ya da uyku zamanı.
bizim için
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolu, paspas kenarına. Neyse işte arkadaşlar uykumuz geliyor kabul edelim. Bu etek
Hiç gösterir misin? Bence göstermez.
gösterme.
bacaklarını aç bu arada. Işığın orada durur orada. Bacaklarını aç.
Bunu beğendim.
Göstermiyor gibi ama güneşte yine bir astar ister altına sanki.
Bence tek kat olunca evet ama yok.
Bence bu istemez.
Kumaşı daha kalın diye
Kanka ne biliyor musun? O zaman altına boydan tayt giymen gerekecek.
Kanka bence hiç
Kanka zaten kumaş var.
Kabinlerde ürün var.
Şey, benim hakkım olsun Allah.
Bırakmayın bundan sonra.
Allah'ın hakkım.
bak çift katlı dururken yani önlü arkalı gözükmüyor ama tek katını aşağıdan bakınca gözüküyor. Bu da normal bence. Ama bence güzel. Ben okey. Ama ben daha çok yorgun işten gelmiş.
12 saat çalıştım ve uyumuyorum.
<laughs>
Uyumadan geldim biliyorum.
İşte bizim fedakar arkadaşlık böyle. <laughs>
Ne?
Açık ayağı.
Var mı? Ha.
Açık ayağı.
Açık içmem ya, ben ayran biraz benim midem bulandırıyor.
Hayır ya ben de içiyorum.
O zaman limonata içeriz şurada böyle.
Gel.
Ama tam bakacağız arkadaşlar.
Terlik ne kadardı orada? Fiyatı
400.
300'den falan başlıyor.
400'dü değil mi? Oha 250 TL burada.
Ama kalitesi aynı olmuyor.
İşte kanka şey önemli, rahatlığı.
Yani Elsi mi burada? Yok. Elsi'dekiler rahat olur kanka. Ben seviyorum.
Elsin'in şeyine mi gireyim o zaman?
Elsi'nin resmi sayfasına girsin.
Mesela adam dedi ıslak mendil yok. Islak mendil var bu arada setlerin içinde ben görüyorum. Islak mendil, sabun.
Yani gerek yok anlamında söyledi o.
Evet. Yani
Ama biz
Gerek yok ya.
o an bir şey olursa.
telefonumuzu elimizi silmemiz yerine biz kadınlar biliriz. Bence ıslak mendil ihtiyaç.
Ha bak benim şey dediğim buydu kanka bu arada.
Kanka bunlar çok rahatsız.
Ben bu arada evet bunu şeyde malına baktım, malı şey ya.
Evet.
Millet bundan memnun. Gülşah da bundan aldı yanlış bilmiyorsam ama orada hem sıcaktan ayağım acır hem de şey sertti yani. Ben şeyde baktım. Önceki size bakmış ki orada baktım. O yüzden vazgeçtim. Yoksa bunu çok beğenmiştim ve bu rengini de çok beğenmiştim ve böyle bir niyetim vardı arkadaşlar.
Kanka hani sen dedin ya bir tane çift. Keşke onu deneseydim ya. Şu ayak terliklerden. Eşi de falan götürdü ya.
Evet. Bana çok şık gelmiyor.
Kanka rahattı bayağı ve ıslak. Şimdi abdest alacaksın ya, ıslak olmasın şeyin.
Evet, çok güzel. Bakayım.
Kokar mesela o diğeri. Bu iyi değil mi sana? Fırfırlı.
Önünü göster, bir fotoğrafını değişsene.
Biraz parlaklaşsana.
Ha, evet. Birden iki şeyime düştü kanka. Yana kaydı.
Halledelim çok
Kanka senin çok elbisen var. Yani nikah için.
Aslında elbisem çok yok kanka ya.
Yok kanka.
İki tane var.
Bence var iki tane.
Bol olan diğerleri yok.
Çok bence.
Eşek misin lan sen?
Çok.
Kendine bak, benim iki elbiseme çok.
Kanki aynen bizim iki elbiseyi kaç mı yiyecek öyle işte. Yani kış gösteriye gidelim de şeye alsın.
Annem görse gözleri yaşarır. Ben evde kıyameti koparıyorum pilav yemeyeceğim diye.
Ben de burada bulgur severim yani.
Ne bu?
Ben de bulgur seviyorum. Hem sağlıklı buluyorum ve yağ sesi benim midemi bulandırıyor.
Ama güzel. Bu ne? Turşu kanka da hiç
Döktüm ama.
Güzel.
güven vermedim. <laughs> Güven vermedim.
Canım çekmişti ama.
Sen karabiberli yiyor musun?
Yerim kardeşim olsun.
Kanka dök hepsini.
Bugün yemediğim her şeyi yiyorum.
Hepsine koyma kanka ya. Hepsini karabiber yemeyelim.
Dökmeden ye, dayak yiyeceğim.
Özür dilerim.
Teşekkürler.
Afiyet. Evet, açık ayranı önermiyorum ama açık ayran içiyorum.
Ben bir yudum alayım da ayranımı içeyim.
<laughs>
Güzel görünüyor.
Yoğurdu az.
Aynen. Çok sulu olmuş. Ben koyu seviyorum.
Hadi afiyet olsun.
Çay limonata güzel olmuş.
Gittiler, beni tek bıraktılar.